Merhaba arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bence bunu sakın ha sakın kaçırmayın. Bakın, CoinPayu sitesinde Evil Legion görevi 45 günde 28 level. Bakın 30 değil, 28 level. Daha önceki videolarımı izlemişseniz 28'e gelmek çok kolay. Paket almadan, yatırım yapmadan nasıl yapacağınızı size anlattım. Şimdi kısa bir özet geçeceğim. Öncelikle yapmanız gereken şey açıklama kısmında ve yorumlarda bıraktığım referans adresi üzerinden üyeliğinizi açın. Sonra CoinPayu sitesine girin. Girdikten sonra bakın Offer Partner var. Şuradan göstereyim. Offer'a basıyorsunuz. Yani bu şeyler, görevler. Buradan Offer Partner'dan AdGate Media'ya tıkladığınız zaman görevler burada mevcut. Evil Legion'a basıyorsunuz. Earn 136K, yani 136 dolar kazanmak için düğmeye basıyorsun. Seni Play Store'a yatırıyor. Ondan sonra oyunu yüklüyorsun ve başlıyorsun. Şimdi ben bu görevi nereden almıştım? Geasons'tan almıştım. Bakın 32 gün kalmış. 45 günlük bir görevdi. Yani 45'ten 32'yi çıkartırsam 13 gün. Şu anda 13. günümdeyim. Ben 13. günümde 24'e geldim. 24'te de bitirmek üzereyim. Bu akşam bitireceğime inanıyorum. Bugünkü ödüllerle. Yani şuraya kadar hepsini aldık. Bakın bu site 23.20'ye 9.6 15 verirken aynı site CoinPayu sitesi 23 23.20 var. Bakın 24 de var. Ben oradan 16 dolar alırken buradan toplamda 40 dolar alıyordum. Mükemmel. Bunu kaçırmayın. Hemen bugün başlayın. Gelelim oyunumuza. Size demiştim ki ikinci sezondan başlatıyoruz. Videoda anlattım nasıl yapacağınızı. Bundan 10 gün önceki videoda bu şekilde başlayın. Peşinden neler yapmanız gerektiğini de anlattım. Başladıktan sonra ilerliyorsunuz. Ben ne durumdayım? Hemen bir bakalım. Bir tane gri kahramanım var. Yüklendim kahraman. Benim şu anda Julia. İkinci olarak yüklendiğim kahraman Bolivar. Şu anda etkinliği devam ediyor. Düzeltiyorum. Etkinliği bitti bunun. Şu an bu etkinliği çeviriyorum. Amacım kahraman düşürmek için çeviriyorum bunu sadece. Çünkü 5 tane gri yapmam lazım.
Bunları da detaylı bir şekilde anlatmıştım sizlere. Amacım 5 tane gri yapmaktı. Şu anki aşamada baktığım zaman şöyle mavilerden bakalım. Bir grimiz var. Bunun gri olması için 2 tane lazım. Yani 4 tane tam lazım. 2 tane çentikli lazım. Yani 3 tane. Bunu hallettim sayılır. Bu cepte. Nasıl cepte olduğunu hemen göstereyim. 3 tane lazım bana arkadaşlar. Sezon 2'ye geliyorum. Bakın burada. <clears throat> Bir sandık buradan alıyorum. Düzeltiyorum. 2 tanesini almışım zaten. Bir tane lazım. Hop. Bugün etkinlik varken kahraman basmıştım. Unutmuşum. Bakın burada kahraman yükseltme etkinliği vardı. Altarla yükseltme etkinliği olduğu için çok telefonla oynayınca hesapları karıştırıyoruz. Bakın bir tanesi zaten buradaymış. Yani benim Oliver'ı yapmam için bir tane çentiklim hazır. Bir tane mor lazım. Onu da zaten alacağım yeri size gösterdim. Bir an şok oldum ben de. Ya dedim ne oldu? Bir aldık, iki aldık. Puan bekliyoruz. Üçüncüyü de buradan aldığımız zaman bu bitmiş oldu. <clears throat> Oliver'la gri yaptık. Bu da tamam. Üçüncü gri'mize gelelim. Üçüncü grim benim. Kontaz olacak. Kontaz şu anda bir çentik. Şöyle bakalım hemen. Kontaz bir çentiklim var. İki tane de yarım lazım. Bu hesapta var mıydı? Bunda yok. Ama sorun değil. Neden sorun değil? Onu alacağım yerde belli. Markete gidiyorum. Marketten, Rare Market'te geliyorum. Şu anda bakın 50 var. Bir tane alabiliyorum. Şurayı yenileyip alabiliyorum. Ama şu anda almayacağım. Etkinlikte alırım. Bu da 3 oldu. Bir haftada falan birikiyor bu 54. Biriktirdiği zaman bir tane daha alıyorum. Bu da oldu mu 4. grimiz oldu. Şimdi gelelim 5. griye. O da zaten dünden hazır. Biraz şansı oldu. Biliyorsunuz oyuna başladığımız ilk hafta etkinlik vardı. Oradayken bundan 2 tane vermişti. 2 tane de düştü. Ve böylelikle o da gri olmuş oldu. Şu anda yani 5 tane grim hazır. Şu anki sıkıntım ne? En büyük sıkıntım kristal. Biliyorsunuz önceden kristal paketlerini aldığım zaman Çok mükemmel kristaller geliyordu. Hemen onu da göstereyim. Hazır konusu açılmışken paketlerimize de bakalım. Hangi paketleri almışız ya da almamışız. Paketsiz oynadığımı söylemiştim. Şuradan bakalım. Burada mıydı bu? Battle deyip içine girelim. Aldığım paket benim mesela buydu. Bakın burada bir dünya var oğlu var oğlu var. Almadık. Bakın bunu da almadık. Bu da duruyor. Önceden 600-700 dolar verirken paketleri alıyorduk tabii ki. Şimdi gelelim en çok beğendiğim diğer paket. Buradaki paketi alıyorduk. Bundan aşırı derecede kristal veriyordu. Hani öyle az öz değil. Biraz paket pahalıydı ama hakkını veriyordu yani. Bakın paketi almadık. Şurada Rift Pass var. Bundan şu normal paketsiz standart ödüller. Ve aslında şu paket bile alınabilirdi birinci hafta, çünkü size belli bir karşılığında şeyi veriyordu, hakkını veriyordu. Hani bakın burada 10 dolar alıyorsun, 6 doları sana geri veriyordu. 4 dolar almış oluyordun. Ama ben ne dedim sizlere? Paketsiz oynayacağım dedim. Ve şu an paketsiz şekilde devam ediyoruz. Bari devam edelim. Bakın bu Ground 1 kapalı, 2 kapalı, 3 kapalı, 4 gördüğünüz gibi kapalı. Bu paketlerde alınmamış. Ondan sonra en beğendiğim paketlerden biri de sezon pas paketiydi. Şuradan rewards'lara bakarsanız devasa ödüller var. Hatta şu an bile alsam bana ne veriyor? Toplamda 3 tane kahraman sandığı veriyor. Yani 66 tane şey veriyor. Şu dalgadan veriyor. Hani ben paketli oynayayım da bu oyunu yapayım diyorsanız alacağınız paket kesinlikle budur. Yani Gra 1'i alırsın 4 dolara. Bunu da alırsın 15 dolara. 120 dolar sana direkt kar kalır. Mükemmel. Ama ben sizlere paketsiz oynayacağımı söylediğim için bu şekilde devam ediyorum. Belki sonraki seride 15 dolar yatırımla ikisini yaparak sizlere onlarla ilgili bir video hazırlayabilirim. Eğer öyle bir video olursa herhalde 28'i 10 günde falan bitiririm diye tahmin ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sizi şuraya bir video paylaşmıştım.
Klan grubuna savaşı çok beğendiğim için hem dedim elemanlar görsün. Evet, şu benim paylaştığım. Bakın zaten bakarsanız Kontas 0-0 direkt ölmüş. Oliver direkt ölmüş. Bizim Vivi sadece öndeki büyüyü atmış. Ve Lukaku da sadece zıplamış. Savaş şimdi bir izleyelim. Nasıl bir savaşmış bu? Bu Julia nasıl bir karakter? Yavaş şurayı hızlandırayım. Bakın hepsi öldü. Julia kafa kafaya kaldı. Önce normal skillini vurdu. Şu anda alttaki sarı barın dolması lazım ki tekrar skill vursun diye. <clears throat> Her vuruşunda bakın kendine enerji alıyor. Aynı zamanda HP alıyor. Bakın şimdi yine canı yükselecek. Böylelikle bir ölümsüz bir makine olma yolunda. Bunu nasıl yapıyoruz sorusuna gelince cevabı aslında çok basit. Hem kendi skill özellikleri var hem de Holy Crown setinin ayaklığında bir an ayaklık dedik. Ayaklığı kritik bloğa çevirmişim. Kritik yemesin diye. Evet, şu sol alt bölümdeki baktığınız zaman Life Leech var. 0.5. Ayaklıkta da onu denk getirirsem, yani Life Leech dediği kendine can basması. Yani normalde işte 1000 vurup 50 basarken bu sefer 1000 vurup 100 kendine can basıyor olacak. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şu an durumum bu şekilde. 5 grim hazır. Sadece zamana ihtiyacım var. 220 yaptım. 3 tanesini bu akşam gelenlerle 25 olacak. Sonra bu elemanda 200, kontazı da 200 yapacağız. 220, 200, 200 olacak. Dördüncü de 200 yaptıktan sonra 5. için bunu bir aşağı indireceğiz. 200'e buradan gelen kristalleri paylaştırıp 5 tane 200 ile devam edeceğiz. Sonra ki amacım Julia'yı 240'a götürmek. Evet, paketsiz biraz zor oluyor. Günlük etkinlikleri bekliyoruz. Günlük etkinliklerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Yani durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. CoinPayU 28 level. Çok basit. Bence hemen başlayın. Herkese bol kazançlar. Kolay gelsin.